Diyor. Bunu söyledikten sonra boş durmuyor. Bizim diyor dünya nüfusunu dengeleyebilmemiz için eşcinselliğin yayılması lazım. E şimdi fakir bir adam dese ki eşcinselliğin yayılması lazım, en fazla kendi ahiretini helak eder, kendisi eşcinsel olur. Ötesi var mı? Ötesi yok. Ama bu hain ne yapıyor kardeşlerim? Film çeken birine getiriyor, diyor ki bu filmin finansmanını biz sağlayalım. Sen filmin içerisine sevilecek, yaptığı şakalar toplum tarafından kabul edecek bir eşcinsel tip yerleştir. Gençler bu eşcinsele özensinler diyor. Eşcinsellere büyük dernekler kuruyorlar. Size diyorlar biz mal verelim, mülk verelim. Siz hiç dert etmeyin, çalışmayın. Sadece burada oturun, yürüyün, sokaklara çıkın, maaşlarınızı biz verelim. Toplum sizi kanıksasın, toplum sizi görsün. Toplumun içinde bu fesada katılmış olanlar da çekinmeden çıksınlar, desinler ki biz de bu kötülüğü yapıyoruz. Zengin bir kötülüğü düşündüğü zaman elinde imkan bulunduğu için elindeki imkan ile o toplumu helak edebilir. Onun için Rabbimiz ne diyor kardeşlerim? وَاِذَا أَرَدْنَا أَنْ نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا. Biz bir kavmi helak etmek istediğimizde oranın zenginlerine emrederiz. Bir kıraate göre emmerna, oranın zenginlerini emir kılarız, insanların tepesine getiririz. Onlar bizim emirlerimize muhalefet eder ve biz o kavmi helak eder, yerle bir ederiz diyor Allah azze ve celle. Çünkü fakir toplumu helaka götürecek vesileleri elinde bulundurmaz. Ama zengin adamlar toplumu helaka götürecek bütün vesileleri ellerinde bulundurabilirler. Onun için mal ile azgınlaşan, malın azgınlığı çok kötüdür. Hem kendini helak eder, hem toplumu helak eder. Hem dünyayı helak eder, hem ahiretini helak eder. Allah azze ve celle'nin ilk zikrettiği madde neydi? فَبَغَى عَلَيْهِمْ. O kavmine karşı malı ile azgınlaştı, büyüklendi, böbürlendi dedi Allah azze ve celle.